Arkası yarın.
İmtihan 13. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Halil Güntekin. Montaj Halil Karabacak. Cahide büyük depremde ailesini kaybedince aynı köyde Sıdıka Ana'nın yanında büyür. Sıdıka'nın oğlu Murat tıp fakültesindeki stajı biter bitmez Cahide ile evlenecektir. Ancak zengin iş adamı Münir Bey'in şımarık kızı Zuhal, Murat'a sevdalanınca işler karışır. Bu sebeple Zuhal'in ailesi Murat'ı Avrupa'da yapılacak tıp fuarına götürmeye ikna ederler. Bunu fırsat bilen muhtarın oğlu Kaya, Murat'ın Avrupa'ya gönül eğlendirmeye gezmeye gideceğini, köye gelmeyeceğini, kendisinin de Cahide'ye sevdalı olduğunu söyleyince Cahide onu kapıdan kovar. Fena halde sinirlenen Kaya, Cahide'yi kaçırmaya karar verir. Başaramayınca Sıdıka Ana'yı öldürür ve hapse girer. Cahide İstanbul'a bir köylüsünün yanına sığınmıştır. Ancak fakir olan bu ailenin yanında daha fazla kalamayacağını anlayınca yaşlı bir kadının bakıcılığını yapmak üzere anlaşır. Doktor Murat, doktorluğun yanında şirket işleriyle de ilgilenmektedir. Doğumu yaklaşan Zuhal, Murat'tan habersiz doğacak olan çocuğu aldırır. Cezaevinde yatan Kaya, uyuşturucu ticaretine başlamıştır. Bakıcılığını yaptığı kadın Cahide'yi oğluna istemektedir. Köyden kaçan ve seyyar satıcılık yapan Çoban Avni, Cahide'yi bulup ona Doktor Murat'ın kaldığı köşkü anlatınca yaşlı kadının oğluyla evlenmeyi kabul eder. Ve aradan tam 3 yıl geçer. Cahide'nin Asuman adında bir kızı olur. Cahide trafik kazasında kocasını ve kayınvalidesini kaybedince Bostancı'dan Bağcılar'a taşınır ve orada kendine bir iş bulur. Af yasasıyla cezaevinden kurtulan Kaya, aradan geçen 5 yıl içinde hem konfeksiyon işi hem de mafya usulü uyuşturucu ticareti yapmaktadır. Murat, karısı Zuhal'den ayrılmıştır. Cezaevinden kurtulduktan sonra Cahide'nin yerini tespit eden Kaya, onu kendisine muhtaç duruma düşürmek için işinden attırdığı gibi başka iş bulmasını da engeller.
Amirim, sanırım şu yeni türeyen uyuşturucu çetesiyle ilgili bir ipucu elde ettik.
Öyle mi? Buna sevindim komiser.
Memurlarımızdan biri dün gece diskotekte esrar satan bir kadını tespit etmiş.
Aa, çok güzel. Kimmiş peki?
Henüz kim olduğunu bilmiyoruz. Bunu öğrenmek kolay ancak kız satıcı mı yoksa çetenin elemanı mı öğrenmemiz lazım.
Yakalayıp sorgulasaydınız.
Bunu düşündük ama zamansız müdahale çeteyi tedbir almaya yöneltebilirdi. Şimdilik yakın takibi almayı gerekli gördük.
Göreyim sizi komiser. Allah yardımcınız olsun.
Aferin sana Yıldız. Model çalma işinde başarılı olamadın ama uyuşturucu satma işinde üstüne yok. İyi mal satıyorsun kız.
Artık bu işe bir son versek Kaya. Polise yakalanmaktan korkuyorum.
Korkma. Sadece tedbirli davran. Tanımadığın insanlara uyuşturucu satma.
Yine de korkuyorum. Ya tanıdıklarımın içinde polis varsa?
O kadar olacak güzelim. Her işin bir riski var.
Eroinim bitti.
Çok kullanıyorsun güzelim. Daha geçen gün vermiştim. Bunlar pahalı mallar. Sen bunları ilaç gibi günde 3 sefer kullanırsan tabii biter.
Kullanmaya mecburum. Alıştım bir kere. Almadığım zaman krize giriyorum. Başım ağrıyor. Bütün vücuduma ter basıyor. Delirecek gibi oluyorum.
Tamam anladım. Al şunu ama idareli kullan ha.
Sağ ol, sağ ol sevgilim.
Ben gidiyorum.
Aa, nereye? Kalmayacak mısın bu gece?
Yok. İşim var biraz.
Son zamanlarda çok değiştin Kaya. Eğer bana ihanet edersen başına umulmadık belalar açarım, bilmiş ol.
Yıldız tamam sakin ol. Sana bir şey soracağım. Benim bir kırmızı kravatım vardı. Geçenlerde burada unutmuş olabilir miyim? Yok. İyi, tamam. Erkut arabada bekliyor. Sonra görüşürüz.
Geciktin patron.
<sighs> Evet. Yıldız asalığa sıkıntı vermeye başladı.
Ne madem öyle bırak. Sırtında yumurta küfesi yok ya. Şırfıntının teki nasıl olsa birini bulur.
Çevirdiğimiz bütün dolapları biliyor kaltak. Kaldırıp bir tarafa atarsam gider polise bülbül gibi öter oğlum. Bu yüzden başka çaremiz yok.
Öldürsek mi?
Heh. Nasıl yani lan?
Yani öldürecek miyiz diye soruyorum.
Lan olur mu oğlum? Şimdilik iyi uyuşturucu satıyor. Bize para kazandırıyor.
Keşke konfeksiyon işinden de para kazanabilseydik.
Merak etme. O işten de kazanacağız. Ama bunun için Cahide'nin bizimle çalışması gerek.
Oo, iş ona kaldıysa sermayeyi gedenciklerine yükledik patron.
Yok çalışacak.
Unut o karıyı.
Yok yok çalışacak. Çalışmak zorunda kalacak. Sahi bugün ev sahibine gidecektim. Ne oldu lan? Hemen evden çıkarsın kahpeyi söyleseydin. Sürüm sürüm süründüreceğim. Kaya'nın kim olduğunu öğreteceğim Cahide denen aşifte.
Evet, ne istediniz?
Cahide Hanım'ın ev sahibi sen misin?
Evet benim, niye sordunuz?
Fazla soru sorma. Aybaşı Cahide'yi evinden çıkartacaksın.
İyi ama neden? Hem siz kimsiniz?
Biz kötü adamlarız. Seninle bir hesabımız yok. Bizim zorumuz Cahide'yle. Ya onu evinden çıkarırsın ya da hem burasını hem o evi yakarız. Anlaşıldı mı?
Tabii.
Ha, aferin, aferin.
Kusura bakma kızım. Tek başıma bir kadınım. O haydutlarla baş edemem ben. Eğer seni çıkartmazsam evimi yakacaklarını söylediler.
Üzülme Hatice teyze, sen doğru olanı yapıyorsun. Rahatına bak. Ben yarın yeni bir ev aramaya başlayacağım.
Ah kızım, Allah yardımcın olsun.
Allah'ım, ne zaman bitecek acılarım. Kaya denen bu adam hiç vazgeçmeyecek. İnsanları korkutuyor, tehdit ediyor. İşten çıkarttığı yetmediği gibi şimdi de oturdum evden attırıyor.
Anne, ev sahibimiz niçin gelmiş?
Evden çıkartıyor bizi kızım.
Aa, taşınacak mıyız buradan?
Evet, taşınacağız.
Peki nereye?
Bilmiyorum kızım. Hadi sen gidip odana bebeklerinle oyna.
Tamam anne.
Bu da kim? Buyurun.
Merhaba Cahide abla.
Aa, Yıldız.
Rahatsız etmedim ya.
Yo hayır, buyur gir.
Teşekkür ederim. Neden geldiğimi merak ediyorsun değil mi?
Ne yalan söyleyeyim tabii. Otursana.
Buraya tehlikede olduğunu söylemeye geldim.
Tehlike mi? Ne tehlikesi?
Kaya Orman. O adam seni istiyor ve seni elde etmek için her şeyi göze almış. Ne yazık ki beni de buna alet etti. Niyazi konfeksiyona seni Orman konfeksiyona transfer etmek için o soktu beni.
Modellerimi sen mi çaldın?
Evet, mecbur bıraktı beni.
Neden? Neden ona mecbursun Yıldız?
Uyuşturucu müptelasıyım abla. Ama beni o alıştırdı bu zehre. Senin gibi modelistim. Kaya'nın iş yerine modelistlik yapmak için girmiştim ama o beni evlenme vaadiyle aldattı. Sonra da uyuşturucuya alıştırdı. Esrarlı sigarayla başladım. Şimdi eroin bağımlısı oldum.
Aman Allah, bu seni ölüme kadar götürebilir.
Umurumda bile değil. Ben zaten ölmüşüm. O senin de hayatını mahvetmek istiyor.
Biliyorum Yıldız.
Bugün konuşurlarken duydum. Eğer seni elde etmezse çocuğunu kaçırtacak.
Ne? Kızımı mı kaçırtacak? Hayır, izin vermeyeceğim buna. Polisten yardım isteyeceğim.
İşe yaramaz. Polisi inandıramazsın. Kaya şu anda itibarlı bir iş adamı. Senin sözüne kimse inanmaz.
İyi ama elim kolum bağlı, kızımı kaçırmasını da bekleyemem ya.
İzini kaybet. Yeni taşınacağın evin adresini kimseye ama hiç kimseye söyleme. Belki böylelikle kurtulabilirsin ondan. Yalnız yeni evine taşınırken dikkatli ol. Kaya'nın adamları adım adım seni takip ediyor.
Sahi sen bunları bana neden anlatıyorsun?
Sen benim gözümde bir meleksin. Senin yanında aşağılık, adi bir mahluk gibi hissediyorum kendimi.
Estağfurullah.
Hiç olmazsa bir iyiliğim olsun istedim. Sana kötülük yapmalarına gönlüm razı olmadı. İçimden geldi inan.
Teşekkür ederim Yıldız. Bana yardım ederek içinde sönmeyen bir cevherin olduğunu göstermiş oldun.
Aslında böyle olacak biri değildim. Ama ne yapayım ki şartlar bu hale getirdi.
Allah yardımcın olsun kardeşim. Keşke senin için bir şey yapabilseydim.
Niye dolaşıyoruz anneciğim?
Ev arıyoruz kızım.
Aşağı sokakta baktığımız ev çok güzeldi. Neden orasını tutmadın?
Kirası pahalıydı. Bizim o kadar paramız yok ki. Bir işte bulamadım. Ah, şu evin camında kiralık yazısı var. Hadi gel soralım.
Anne ne yapacaksın burayı? Gecekondu gibi bir yer.
Olsun. Önemli olan paramıza göre başımızı sokabileceğimiz bir yuva. Ne yazıyor camda?
Ben okuyayım. Kiralık ev, müracaat, yandaki ev.
Şu ev olmalı. Hadi gel. Kapıyı çalalım.
Buyurun, ne istediniz?
Aa, yandaki kiralık evin sahibi siz misiniz efendim?
Benim kızım, sen mi tutmak istiyorsun?
Evet efendim.
Kocan yok mu?
Yok, vefat etti. Kızımla birlikte yaşıyorum.
Anladım. Peki, gel bir göstereyim evi.
Taşınıyorsun ha Cahide kızım.
Evet Hatice teyze.
Ben sebep oldum değil mi? Düzenini bozdum, dirliğini bozdum senin.
Ağlama, ağlama Hatice teyze.
Ay yavrum.
İnan sebep sen değilsin. Söylemiştim sana. Zaten kirası düşük bir ev arayacaktım ben de. Kısmet bugüneymiş, ne yapalım?
Ne olur affet beni kızım. Başımda erkeğim olsaydı o zorbalara pabuç bırakmazdım ama.
Sen kendini suçlama Hatice teyze. Zalimin zulmü varsa mazlumun da Allah'ı var.
Ne kadar iyisin kızım. Kendi başın dertteyken beni teselli ediyorsun. Şu parayı alır mısın?
Nedir bu Hatice teyze?
Al yavrum, geri çevirme. Taşınma paran.
Ama ben...
Hadi kızım. Nasıl bir insan olduğunu biliyorum. Ama beni de düşün biraz. Eğer almazsan vicdanım huzur bulmayacak.
Sağ ol Hatice teyze. Sağ ol. Allah'a şükürler olsun ki dünyada yalnız Kaya gibiler yok.
Eşyaları taşıdık hanım abla. Hazırsan gidelim ha?
Hadi kızım gel gidiyoruz. Geliyoruz. Hadi kızım. Kızım neredesin?
Geldim anne.
Allah'a ısmarladık Hatice teyze. Hakkını helal et.
Helal olsun güzel kızım.
Görüşürüz.
Esas sen bana hakkını helal et.
Benden yana bütün haklarımı helal ettim. Allah'a ısmarladık.
Selametle kızım. Rabbim seni o haydutlardan muhafaza eylesin.
Ne demek lan nereye gittiğini bilmiyorum? He? Sana söylemedim mi ben? Cahide'yi adım adım takip edeceksin diye.
Takip ettir diyordum patron. Ama karı peşinde olduğumuzu nereden anlamışsa gece yarısı taşınmış.
Ev sahibini sıkıştırmadın mı lan? O Cahide'nin nereye gittiğini mutlaka biliyordur.
Bilmiyorum patron. Karının gırtlağını sıktım, bilse söylerdi. Cahide'ye sormuş, nerede ev tuttuğunu söylememiş o da.
Allah kahretsin.
Bence de.
Göz göre göre elimizden kaçırdık karıyı. Kabahat sende ama. Cahide'yi kaçıralım dedim. Olmaz patron. Polis de başımızı derde sokmayalım diye yalakalık yaptık.
Yine de öyle ama ne bileyim, Cahide'nin gece yarısı taşınacağını ben nereden bileyim?
Ben onu bunu bilmem. Arayıp bulacaksın o kahpeyi bana. Yerin dibine de girse bulup çıkartacaksın. Aha karşıma getireceksin. Onu elde etmeden ölürsem yuh olsun lan bana.
Hayrola hayatım? Sesin ta dışarılara kadar geliyor. Bir şey mi oldu?
Yok canım sen karışma.
Yoksa yine şu köydeki aşkın mı aklına geldi?
Lan kapa çeneni dedim, kastetme adamı.
Hani senin elinden kimse kurtulamazdı?
Lan sana çeneni kapa dedim lan, kalk al lan.
Hani sen mafyaydın? Aa! Ay yanım! Allah kahretsin seni vahşi herif!
Defol lan karşımdan, defol.
Hadi kızım, görmüyor musun? Patronun asabiyeti bozuldu. Yaylan hadi yaylan.
Serseriler!
Ulan benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de bu kahpe çıktı karşıma lan.
Ama sen de patron. Öldürelim diyorum, öldürtmüyor.
Vay namussuzlar.
Karışma lan.
Demek beni öldürmeye karar vermişler.
Onun da suyu kaynadı. Şu elimizdeki 30 kiloluk uyuşturucuyu Avrupa'ya bir gönderelim. Ondan sonra sıra bu kahpeyi yok etmeye gelecek, tamam mı lan?
Namussuz, alçak, zor öldürürsün beni.
Anneciğim, dışarı çıkıp biraz oynayabilir miyim?
Yo, olmaz, çıkamazsın.
Ama neden?
Olmaz işte. Yani burası bilmediğimiz bir muhit. Senin için tehlikeli olabilir. Evde oyna yavrum.
Tamam anne. Hani bana ayakkabıyla mont alacaktın, söz vermiştin.
Biliyorum yavrum ama daha sonra.
Neden daha sonra?
Zor durumdayız yavrum. İş bulamadım. Elimizde para çok az kaldı. Böyle giderse yiyecek ekmeği bile zor bulacağız.
Bu gece ne yapacaksın Yıldız?
Her zamanki yaptığımı, çantama esrar koyup diskoteklerde, gece kulüplerinde satacağım.
Canım bu gece o işi bir başkası yapsın. Sana ihtiyacım var da.
Sahi mi? Sevgilim demek varlığımın farkına vardı.
Saçmalama lan, sana başka iş vereceğim.
Ya ben de sandım ki. Neymiş vereceğin iş?
Yeni bir müşteri bulduk. Malı bizden alıp dağıtacak. Ona uyuşturucu götürecek.
Ne kadar götüreceğim?
1 kilo.
Ne? 1 kilo mu? Desene bayağı ballı bir iş.
Herhalde.
Polisle başım derde girmez ha?
Canım neden girsin? Senin uyuşturucu sattığını bilmiyor ki polis.
Ne zaman götüreceğim?
Hemen araba aşağıda seni bekliyor. Şoför nereye gideceğini de biliyor. Senin yapacağın adamı bulup malı vermek.
Peki.
Hı.
Komiser, şu diskoteklerde, gece kulüplerinde uyuşturucu satan kadının kimliğini tespit edebildiniz mi?
Ettik amirim. Yıldız Soya adında bir kadın.
Sabıkası var mı?
Hayır yok. Esas mesleği modelistlik. Halen şu ünlü iş adamı Kaya Orman'ın sahibi olduğu orman konfeksiyonda çalışıyormuş.
Sahi mi? Sence bu işin arkasında Kaya Orman olabilir mi? Biliyorsun eskiden adam öldürmek suçuyla hapiste yatmış.
Bilmiyorum amirim. Adam görünüşte namuslu bir fabrikatöre benziyor. Şu ana kadar herhangi bir olaya bulaşmamış.
O zaman kız bunu ek iş olarak yapıyor, öyle mi?
Olabilir. Bir saat önce bizimle çalışan eski bir uyuşturucu satıcısı aradı. Yıldız bu gece birisine uyuşturucu götürecekmiş.
Ne kadarmış öğrenebildiniz mi?
1 kilo kadar.
Ne? 1 kilo mu? O halde malı götüreceği adam bir satıcı. Yoksa hiçbir içici bu kadar malı alamaz. Peki komiser, planın ne?
İşin başındaki adamı yakalamak.
O zaman bu gece uyuşturucuyu Yıldız'dan alan müşteriyi yakalayın.
Evet amirim. Yıldız malı teslim ettikten sonra o şahsı yakalayacağız.
Şu Orman Kaya hakkında da bir tahkikat yaptır bakalım. Fabrika açacak parayı nereden bulmuş?
Baş üstüne amirim.
Kızım, yavrum neyin var senin?
Bilmiyorum anne. Bütün vücudum yanıyor.
Üşüttün galiba. Hay Allah, evde ilaç da yok.
Doktora gidelim.
Doktora mı? Doktora gerek yok. Ben şimdi sana ateş düşürücü ilaç bulurum. Sen yat, ben Şadiye anneye gideyim. Onda aspirin varsa alırım.
Vah vah, üşüttü galiba çocuk.
Herhalde Şadiye ana. Sende griple ilgili bir ilaç var mı?
Aman yavrum, bilip bilmeden öyle her ilaç kullanılmaz. Önce doktora götür çocuğu.
Götüremem Şadiye ana.
Neden?
Neyle götüreyim Şadiye ana? Doktor para ister, yazacağı ilaçlar para ister.
Paran yok mu?
3-5 kuruşum var. Onun da bir kısmını senin kiranı ödeyeceğim. Kalanını da karnımızı doyuracağım.
Bırak şimdi kirayı. Kira mira istemiyorum ben. Önce kızını doktora götür.
İyi ama...
Ben aç değilim, çıplak değilim. Allah'a şükür emekli aylığım var. Bir başımayım.
Sağ ol, sağ ol Şadiye ana.
Bir sokak aşağıda sağlık ocağı var. Hadi durma.
Derin derin nefesler al bakayım kızım.
Peki doktor amca.
Şimdi de bir öksür bakayım. Tamam kızım, tamam. Hadi giyinebilirsin.
Olur efendim.
Kızımın nesi var doktor bey?
Ciğerlerini üşütmüş. Şimdi yazacağım şu ilaçları hemen alıp verin. 2 cins antibiyotik yazıyorum. Biri vitamin, bir de ağrı kesici. Siz bir yerde çalışıyor musunuz?
Hayır, çalışmıyorum.
Yani sigortanız falan yok mu?
Hayır yok. Neden sordunuz?
Kızım, bu yazdığım ilaçlar biraz pahalıdır da.
Siz de daha ucuzunu yazın o zaman doktor amca.
Öyle şey olur mu kızım? Önemli olan kızımın sağlığı doktor bey. Bir şekilde almaya çalışırım.
Anlaşıldı. Biraz zor durumdasınız galiba. Ama üşütmenin ciğerlere daha fazla vurmaması için bu ilaçların mutlaka kullanılması gerekiyor. Allah korusun, yoksa zatürreye kadar gider bu iş ha.
Yo yo, merak etmeyin. Ne yapıp edip ilaçları alacağım doktor bey.
Özür dilerim anneciğim.
Neden özür diliyorsun kızım?
Hasta olduğum için. Bu parası zamanında sana bir de doktor ilaç masrafı çıkarttım.
Canım kızım, hasta olmanda senin ne suçun var ki? Her şey biz insanlar için. Heh, işte aradığım yeri buldum.
Burası neresi anneciğim?
Kuyumcu dükkanı.
Bir şey mi alacaksın?
Hayır, satacağım kızım. Rahmetli babanın düğünümüzde taktığı yüzükle bileziği satacağım.
Neden satacaksın?
Sana ilaç alacağım. Gel hadi.
Orman konfeksiyonunun sahibi Kaya Orman hakkında yaptırdığımız tahkikatta oldukça ilginç sonuçlara ulaştık amirim.
Neler öğrendiniz komiser?
Adam eski bir sabıkalı. Yıllar önce köyünde göz koyduğu bir kızı kaçırmak amacıyla ev basmış ve kızın analığını döverek ölüme sebebiyetten hapis yatmış. Genel afla da dışarıya çıkmış.
Vay vay vay. Eskinin katili şimdinin iş adamı ha? Peki fabrika açacak sermayeyi nereden bulmuş?
Uyuşturucudan.
Ne? Sahi mi?
Hapiste yattığı günlerde cezaevindeki uyuşturucu trafiğini o yönetmiş.
Sanırım düğüm yavaş yavaş çözülüyor komiser.
Okullar önünde ve gece kulüplerinde uyuşturucu satarken yakaladığımız bazı şahıslar uyuşturucuyu Kaya'nın adamlarından aldıklarını itiraf ettiler.
Yıldız denen o kadının da Kaya Orman'ın konfeksiyon firmasında çalıştığını söylemiştiniz. Bunlar tutuklamak için yeterli sebep olabilir mi?
Hayır amirim. Eğer sizce de uygun görülürse mahkemede kesin delil olması bakımından suçüstü yakalıncaya kadar bekleyelim.
Bence de uygun. Önemli olan sineği öldürmek değil, bataklığı kurutmaktır.
İmtihan adlı oyunumuzun 13. bölümünü dinlediniz. 14. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.